Buradaki renklerin içerisinde bir de sayılar var. O kadar adette bize bir şey bulup getirmeni istiyoruz. Anlaştık mı Defne?
Annesi ne?
Tamam mı? Hazır mısınız? O zaman ilk ta ilk rengi Defne çeksin bakalım.
Evet. Çek bakalım.
Çek bakalım ilk rengi bir tane.
Bir tanecik.
Bir tanesini aç bakalım hangi renk? Hangi renk görelim? Bakalım.
Hmm.
Bakalım mor renk. Şimdi bana mor renkli üç tane şey bulup getiriyorsunuz. Ben otuza ama ben burada bir kuralımız var.
Ben de mi? Ben de mi?
Evet ama Defne burada bir kural var. Ben otuza kadar sayacağım ve otuza kadar en hızlı iki tane mor materyalden üç tane kim getirirse ödülleri o kazanacak, tamam mı?
Üç, üç.
Bunların sonunda size birer tane en sonunda ödül var kazanan için. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir, bir dakika sayıyorum. Bir, iki, üç, başlayın. En çok, en hızlı mor. Çabuk. Daha var, daha var. Hadi hadi çabuk çabuk Defneciğim. Hadi Defneciğim. Hadi Defne şimdi ağlamayı bıraktı. Hızlıca diğer odalara bakabilirsiniz. Diğer odalara bakın.
Bakıyoruz.
Evet, şimdi bir tane Doğa, bir tane de Defne bize kalem getirdiler. Şimdi bakalım neler yapıyorlar. Dağınık odalarında mor bulabilecekler mi? Evet. Mor, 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 mor.
Ya neden çikolatalı?
Mor, mor. Mor bu diyorsun. Mor, o pembe, o pembe, o mor değil. Hadi Defne. Bize mor renkte bir şey bulur musun? Oyuncakların arasında mutlaka vardır.
Ben buldum iki tane daha.
Oyuncakların arasında mutlaka mor bir şey vardır. Ki evet, hadi bakalım. on beş, on altı, üç tane moru tamamlayan kazanır. on yedi, on sekiz. Aa, bakalım morda kim kazandı? Aa, ve Doğa morda kazandı. Doğanın üç, Defne'nin iki tane oldu. Bakalım yeni renkte kim kazanacak, tamam mı Defneciğim? Küslük yapmıyoruz. Küstün mü? Küstün mü? Küstün mü? Hadi gel bakalım. Hadi.
Şimdi diğer renkte sıra.
Şimdi diğer rengi abla çekiyor. Şu Defne'ninkileri de Defne'ninkileri de bu tarafa koyalım.
Bunu ne yapacağız? Bunu ne yapıyoruz?
Kazanana kağıdı burasında duruyor. Doğa kazandı. En sonunda kim kaç kağıt toplayacak ona bakacağız.
Şimdi
Hadi bakalım. Şimdilik hangi renk ve kaç materyal?
hangi? Mavi ve iki.
E, iki tane mavi. Ben sayıyorum şimdi. otuza kadar sayacağım ama bak az önce saymadım. otuza kadar sayıyorum. Bu otuzun içerisinde kim iki tane mavi getirirse, anlaştık mı? bir, iki, üç. Evet, hemen mavileri arıyoruz. Çabuk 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 çabuk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Defne kazandı. Defne kazandı. Bu sefer Oyunumuzu Defne kazandı. Ablası nerede ya?
Defne mi kazandı?
Defne kazandı. Bu seferki alkış Defne'ye.
Tüh ya.
Bu seferki oyunumuzda Defne hemencecik mavi kalem ve mavi ne getirdi? Mavi su kapağını getirdi. O zaman bunları şimdi Defne'ye bakıveriyoruz. Evet, ablası bir kere kazandı. Defne de bir kere kazandı.
Hadi bakalım.
Şimdi Defne çekiyor. Hangi renk Defneciğim?
Kırmızı ve dört.
Kırmızı ve dört. Hazır mısınız? Sayıyorum. Bir, iki, üç. Başla. Bir, iki, üç, dört. O kırmızı değil, o kırmızı değil, o yeşil. Üç, dört, beş. Evet, kırmızı. Altı, yedi. Var. İyi bak. Sekiz. Evet. Dokuz, on. Doğa bir tane buldu. On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Zamanınız doluyor. On sekiz, on dokuz, evet, yirmi. Kaç tane bulacaktık? yirmi bir. dört tane, çabuk Defne. yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Süreniz bitti. Ve ikiniz de kazanamadınız. Maalesef bu oyunu kimse kazanamadı ya. Ne oldu Defne? Nasıl kazanamadın Defne? Kalemli kırmızı. Burada kırmızı kalemliğim var. Kalemi alıyorsun içinden. Kalemliği almadan geliyorsun. Bu da kırmızı. Bu renk de kırmızı. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi bunu ikiniz de kazanamadınız. Ben bu kağıdı alıyorum. Bunları da kaldıralım. Sırada kim çekecek? Sırada Def-, Defne, Defne çekiyor.
Defne mi çekiyordu?
Defne çekmiyor mu?
Bilmiyorum.
Defne kim çekiyor? Kırmızıyı sen mi çektin? Evet evet sen çekiyorsun. Doğa, Doğa'da sıra. Bakalım.
Açıyorum.
Hadi açalım bakalım.
Yeşil ve beş.
Yeşil sayıyorum. Bu sefer yeşil biraz zor olduğu için kırka kadar sayalım.
İyi.
Hazır mısın Defne? üç deyince başlıyoruz.
Kaç?
bir, iki, üç.
Beş tane.
Başlayın. bir, iki, üç, dört, beş. Defne çok hızlısın. altı. Aferin. yedi, sekiz, dokuz. Çabuk ol çabuk. on, on bir, on iki. Ben de biraz yavaş sayıyorum. on üç. Uuu, Defne çok hızlısın. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Defne üç, Doğa da üç, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, bakalım yirmi üç, çabuk Defne çabuk, bir tane kaldı. yirmi dört,
Buna başka bir şey var mı?
yirmi beş, yirmi altı, Doğa dört, Defne de dört. yirmi yedi, Defne bir tane daha buldu herhalde. Evet ve Defne kazandı. Defne kazandı. Defne kazandı. Defne beş taneyi Doğa'dan önce buldu. beş tane farklı materyalle bize geldi. Defne sen mi kazandın anneciğim? Aferin benim kızıma. Hadi bakalım. Şimdi sırada artık sonuncu kağıt var.
Bunu ben kazanacağım.
Bunu Doğa kazanacak.
Ben kazanacağım.
Evet, bunu Doğa kazanacakmış. Bakalım berabere kalırlarsa ödüller de beraber olacak, öyle değil mi?
Evet.
Hazır mısın? Defne sen mi çektin? Hangi renk?
Sarı ve dört.
Sarı ve dört. Bunda gene otuza kadar sayıyorum. Başlatıyorum. Bir, iki, üç. Başlayın. Hadi bakalım. Sarıdan dört tane buluyoruz. Sarıdan dört tane. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zamanınız azalıyor. Yedi, sekiz, dokuz, on, on beş. Defne bir tane sarı bir bir şey buldu. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Doğa. Doğa üç tane birden gel. dört tane. Aa, Doğa bitirdi.
Defne gel gel.
Defne. Doğa ablan dört tane sarı buldu. Gördünüz mü? Hadi bakalım. O zaman ikiniz de kazanmış oldunuz şimdi, biliyor musun?
Evet bak iki tane var sende bende de.
Evet. Bak sende de iki kağıt var. Ablanda da iki kağıt var. O zaman ikiniz de bulmuş oldunuz. Hadi koyun bakalım.
Bir daha, bir daha.
Tamam bir daha ama şimdi bu akşam başka oyunlar da oynayacağız anneciğim. Hadi bakalım neler buldunuz. Herkes bulduklarını buraya koysun. Tamam.
Herkes bulduklarını buldu.
Hadi bakalım bulduklarınızı buraya koyun bakalım. <laughs> Hayır. Masanın üstüne koyuyoruz bulduklarımızı. Koy bakalım.
Tamam koy Defne sen bulduklarını.
Neler bulmuştun sen Defne? Neler buldun anneciğim? Anlat bakalım bana neler bulduğunu.
Kertenkele.
Evet.
Bunları da yapıp bir daha yapıp.
Evet, arabalar.
Burada bardak ya.
Bardak bulmuştuk. Bardaklar bulmuş Defne. Oo, raket.
Wow, o nasıl sığacak oraya?
Defne en çok kalemlerden bulmuş herhalde, değil mi Defne?
Evet. Onlara kazanamadıklarım.
Evet, onlar da kazanamadıkları. O zaman ne yapıyoruz Defne? Defne, tekrar oyun oynamak istiyor muyuz?
Evet.
O zaman önce arkadaşlarımızla vedalaşalım. <laughs> O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Size iyi bakın.
Videomuzu beğendiyseniz
Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.